Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte gerçek hayatta kutu açılımı videosu çekiyoruz, yapıyorum arkadaşlar. Biraz karanlık olabilir, özür dilerim. Neyse buradan dükkana tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, dükkan 80 elmasımız var ve mega kutumu alsam, akça barleyimi alsam, ben mega kutu açıyorum. Evet arkadaşlar, mega kutu sinirli sinirli duruyor. Hadi açalım o zaman sinirlen ya. Evet arkadaşlar, 20 tane altın geldi ve kalan R2 diyor. Böyle tıklıyor. Evet arkadaşlar, koltuğa güç puanı geliyor. Bakın arkadaşlar, parlayan bir var. Neyse arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, Leon çıktı. Evet arkadaşlar, Leon çıktı. Evet, kalan bonus bir var arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Kalan bonusumuza tıkla arkadaşlar. Sizin bundan daha fazla gelmesini istiyorsanız şu kadar like gelsin arkadaş. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar, görüşürüz.